Herkese yeni bir haftadan kucak dolusu sevgilerle merhabalar. Ben Astrolog Hikmet bu videoda sizlerle 5-11 Nisan haftasının astrolojik etkilerini ve öngörülerini paylaşıyor olacağım. Ama videoya geçmeden önce e, henüz abone olmadıysanız abone olup bizlere katılırsanız ve kıymetli yorumlarınızla destek olursanız çok çok mutlu olurum. Evet sevgili Aslan Burçları ve Yükselen Burcu Aslan olanlar hafta başı pazartesi salı günü ay kovada olacak yani sizlerin yedinci evinize denk geliyor olacak özellikle evlilik yuva aile eş ortaklarla ilgili konularda ileriye dönük daha mantıklı radikal ve akılcı kararlar alarak kendi fikrinizi de ortaya koyarak etrafınızdan takdirler toplayacaksınız. Pazartesi salı Evet, Ay kova'da dedik ama kova neyi etkiler? Ayakları, bilekleri, baldırları etkiler. E, buraları ifade eder. O yüzden pazartesi, salı günü e, buralara karşı yaralanmalar olabilir, burkulmalar, darbeler olabilir. Çok çok dikkatli olmalıyız. Bu küçük uyarıyı da yapmak istedim. Ayrıca Merkür de Koç'ta olduğu için artık Balık'taki Merkür Balık'taki etkisinden de çıkıyor olacağız. Yani duygusal içe kapanık kurban psikolojisinden hep beni mi bulur? Hep ben mi böyle sıkıntılı durumları yaşayacağım? Ne yapsam bir türlü başaramıyorum, olmuyor gibi e, depresif durumlardan, duygulardan, düşüncelerden artık biraz sıyrılıyoruz. E, daha koç etkisiyle, daha cesur düşünceler, daha ateşli, daha atak, heyecanlı iletişimlerde olacağız. Daha tez canlı olacağız ama bir o kadar da çabuk sıkılır olacağız. Yine pazartesi salı günü. Ay Pythonlar kavuşum halinde olacak. Yani e, ikili ilişkilerde daha hassas, duygusal olacağız. Ama baskı altında kalıyormuşuz gibi bir hisse kapılabiliriz. E, i̇lişkilerde ve duygularımızda değişim, dönüşümler yaşatacak, ılımlı, güzel etkiler alıyor olacağız. Ayrıca e, Mars, e, Venüs 60 dereceli seksli bir açı yapıyor olacak. Yani eril, dişil etkilerde iletişimlerde şifalı iyileştirici ılımlı olumlu güzel destekler alıyor olacağız Çarşamba gününe geldiğimizde ise ay Jüpiter'le kavuştuğunu görüyoruz daha sonra hemen akabinde ay Kova'dan balık burcuna geçecek. Daha duygusal, daha merhametli, hassas yaklaşmaya başlayacağız yeniden. Her konuda daha ılımlı olacağız. Şanslar, fırsatlar da kapımızda olacak tabii ki. Başlangıçlar için uzun vadeli, ileriye dönük planlar için çok güzel destekler verecek. İlişkilerde, aşkta, flörtte, evlilikte daha motive olacağız, coşkulu olacağız, istekli ve ılımlı olacağız. Zihnen ve bedenen sevgiye aç konumda, sevgiye aç bir durumdaymış gibi daha sarılmış olacağız ve daha ılımlı hareket ediyor olacağız. Perşembe, Cuma günü ise 21 derecede Mars, Neptün karesi yaşanacak. Bu kare açının etkilerini siz aslanlar 8-11 aksınızdan alıyor olacaksınız. Ama genel Neptün'ün etkileriyle biraz depresif etkiyle bürüneceğiz. E, istikrarsız, bir anda sıkılan, e, vazgeçen, e, karmaşık duygularda yaşayabiliriz. En önemlisi de bu iki gün doğruyu, yanlışı net göremiyor olacağız. O nedenle bu iki gün yani Cuma, e, Perşembe-Cuma günü e, önemli kararlar alacaksanız, e, önemli kararlar aşamasındaysanız, eğer yapabiliyorsanız ertelemenizi tavsiye ederim. Şu etkilerin geçip netlik kazanması açısından yararlı olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca yine Perşembe-Cuma günü 12 derecede Satürn ve Kuzey Ay düğümü üçgen açısının yaşandığını görüyoruz. Ortaklığı beraber yapılan iş, işlerde ve durumlarda e, hem kalıcılık getirecek güzel etkiler verirken, e, otoriteden, yöneticilerden, babadan, otorite gördüğünüz kişilerden, devletten güzel destekler geleceğinin de sinyalleri veriyor bizlere. E, başkaları ne düşünür? E, benim hakkımda ne düşüncedeler? takdir beklemeksizin kendi fikirlerinizle hayat planınıza odaklanacaksınız. Kadersel, büyük ve kalıcı destekler almaya başlayacaksınız. Güneş Mars 60 derecelik açıyla da yaşanacak bu açıyla da daha güçlü hissedeceksiniz kendinizi ve küçük mucizelerle daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz kendinizi. 10 Nisan cumartesi gününe geldiğimizde ise Merkür Kuzey ay düğümü 60 derecelik 81 açı yaptığını görüyoruz yapacağınız anlaşmalar atacağınız imzalar söyleyeceğiniz sözler alacağınız eğitimler kurduğunuz iletişimler artık sizin kaderinizi etkileyecek kaderinizi değiştirecek etkiler olduğunu Asla unutmayın, bugüne çok dikkat edin. Çok çok doğru kararlar, doğru anlaşmalar, doğru sözler söylemeye çalışın. Kadersel etkide olacak çünkü. Geldik 11 Nisan pazar gününe. Evet, Merkür-Şiron kavuşumu yaşanacak. Ay-Şiron kavuşumu yaşanacak. Şiron, yara aldığımız, yaralı şifacı diyoruz Şiron'a. O yüzden yer aldığımız, içimizi acıtan e, yakan konu ve kişilere takılacak aklımız. Geçmişi konuşacağız, e, düşüneceğiz. Bizi üzen konu ve kişilerle yüzleşmelerde yaşayabiliriz. E, kendimizle yaraları sarmaya çalışacağız. Daha doğrusu kendimizce e, yaralarımızı tedavi etmeye çalışacağız. Biraz duygusal anlar yaşatabilir bize pazar günü. E, i̇ç kavgalar, muhakemeler duygusal yüzleşmeler de yaşatabilir. Biraz eskilere döneceğimiz için, pazar günü dönebileceğimiz için kendimizi iyice depresif moda sokmamaya çalışalım. Bunun sonucunda tabii ki baş ağrıları, başla ilgili sıkıntılar, migren ağrıları, diş ağrıları gibi etkileri daha çok tetiklemiş olabiliriz. O yüzden çok çok daha kendimize zaman ayırarak ayda e, kapanır, e, faza geçtiği için küçülür, faza geçtiği için daha çok kendimize içimize dönerek e, kendimizi mutlu edecek. Daha duygularda, daha çalışmalarda ve uğraşlarda olmalıyız. Kendimizi daha iyi hissedeceğimiz kişilerle ve konumda bulunmaya çalışın lütfen pazar günü. Bu hafta da bu şekilde geçiyor. Her şeyin gönlünüzce olacağı mutlu, huzurlu, bol paralı, şanslı, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşçakalın.